Merhaba değerli izleyenler, Diksiyon serimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Kelimeler konuşmanın olmazsa olmazı elbette. Peki ya ses? İyi bir diksiyon için tüm bunların uyum halinde doğru ve yerinde kullanılması gerekir. Hadi gelin birlikte sesin unsurlarını incelemeye devam edelim. Konuşmadaki önemli olduğunu düşündüğümüz can alıcı yere dinleyicinin ilgisini çekmek için vurguya ihtiyaç duyarız. Konuşmanın bütününü oluşturan cümlelerimizdir. Onları oluşturansa sözcükler. O halde ilk etapta sözcükte vurgu nasıl olmalı? Önce onu konuşalım. Sözcük içindeki her hece aynı tonlamayla seslendirilmez. Sözcüğün bir hecesinin diğer hecelere göre daha baskılı söylenmesi sözcük vurgusunu oluşturur. Türkçe'de bazı özel durumları bir kenara bırakırsak vurgu genelde son hecededir. Defter, kalem gibi. Sözcükler ek aldıkça vurgu son heceye, yani yeni gelen eke kayar. Defter, defterler, defterlerimi, kalem, kalemler, kalemlerinden gibi. Az önce Türkçe'de vurgunun genellikle son hecede olduğunu söylemiştim. Bazı istisnai durumlarda vurgu farklı hecede de olabiliyor elbette. Mesela yer adlarında vurgu genellikle ilk hecededir. Hemen bir örnek üzerinden görelim. Yozgat, Bursa, İzmir, Konya gibi. Şimdiki örneklerde vurgu yerini siz bulun, sonra da benden dinleyin. Paris, Londra, Şırnak, Mersin, Sivas şeklinde olacak. Yazılışları aynı, anlamları farklı kelimelerde vurgu yoluyla ayırt edilir. Yazma. Burada başa bağlanan örtü anlamında. Yazma. Bu da yaz eyleminin olumsuz hali ve emir kipi. Bodrum, Bodrum. Ağrı, Ağrı. Ordu, Ordu. Hadi şimdi de birkaçını cümle içinde görelim. Başımdaki ağrı dayanılmaz. Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağıdır. Yazın Ordu'ya gideceğim. Ordu isyanı bastırdı. Sözcükte vurgu meselesinin en iyi yolu vurgularından emin olduğunuz birinin konuşmalarını taklit etmektir. Böylelikle nasıl yaptığınızı bilmeden doğruyu uygularsınız. Değerli izleyenlerimiz, şimdi de sözcüğün cümle içindeki vurgusunu inceleyelim. Bir cümlede düşünceyi, duyguyu, olayı ileten bir ya da birden fazla sözcük var. Bu sözcüğü ya da sözcükleri öne çıkarmak cümledeki vurguyu oluşturur. Burada yapmamız gereken anlatmak istediğimiz kelimeye vurgu yapmak. Hadi şu cümleye beraber bakalım.
Çocuğun taklit yeteneği misafirleri eğlendirdi. Gördüğünüz gibi herhangi bir vurgu, durak, tonlama yapmadım, dümdüz okudum. Her heceyi aynı ses tonuyla dümdüz okursak istenilen etkiyi yaratamayız. Bu tarz okumaları yapay zekalı uygulamalar yapıyor. Bu da vurgusuz, duygusuz, etkisiz, tek tip bir anlatıma dönüşüyor. Hadi şimdi aynı cümleyi vurgulu bir şekilde yeniden okuyalım. Çocuğun taklit yeteneği misafirleri eğlendirdi. Gördüğünüz gibi es vererek, vurgu ve tonlama yaparak cümleyi daha anlaşılır bir hale getirdik. Değerli izleyenlerimiz, vurgulu bir anlatım için önemli bir özellikten bahsedeceğim şimdi. Cümlede öne çıkarılmak istenen sözcük daima yükleme yakın söylenir. Hadi örnekler üzerinden beraber görelim. Ben yarın uçakla İzmir'e gideceğim. Nereye sorusunun cevabı vurgulanmış oldu. Ben yarın İzmir'e uçakla gideceğim. Neyle sorusunun cevabı öne çıkarılmış oldu böylece. Ben İzmir'e uçakla yarın gideceğim. Bu cümledeki vurgu da ne zaman sorusunun cevabı olmuş oldu. Yarın uçakla İzmir'e ben gideceğim. Bu cümledeki vurguysa kim sorusunun cevabına yapılmış oldu. Vurgu önemli bir detay arkadaşlar. Konuşmanın önemli unsurlarından birisi. Konuşmada vurgu işimizi kolaylaştıran bir araç. Tabii eğer kullanmayı bilirsek. Ne anlatacağımızı biliyor ve sesimizin tonlarından da yararlanabiliyorsak kelimelerle dilediğimiz gibi oynayabilir, bunun gücünden faydalanabiliriz. Vurguyu yanlış yaparsak da yanlış anlaşılabiliriz. Hadi bunu bir örnekle görelim. Hasta doktora seslendi. Hasta doktora seslendi. Gördüğünüz gibi sözcükleri kendi istediğimiz gibi seslendiremiyoruz. Vurgulara dikkat etmediğimizde anlam değişiyor ya da kelimeler yanlış, kulak tırmalayan bir sese dönüşüyor. Tonlama kişinin ses perdesiyle oynayabilmesi ve duygusunu sesine yansıtabilmesidir. Tek düze, cansız, sıradan konuşmaların dinleyicisi de haliyle az olur. Konuşurken yapılan yanlış vurgu ve tonlama anlam karışıklığına sebep olabilir. Yanlış anlaşılmaları da anca doğru bir tonlama önler. Doğru tonlamayı yapabilmek içinse hakim olan duyguyu bilmek şarttır. Artık sus. Bu cümlede kızma duygusuyla seslendim. Artık sus. İkinci tekrarımda da yalvarma duygusuyla bu cümleyi seslendirdim. Gördüğünüz gibi duygu kelimenin, cümlenin anlamını tamamen belirliyor. Gitmeni istemiyorum. İlk cümlede yine kızma duygusuyla seslendirdim. Gitmeni istemiyorum. İkinci cümlede de yalvarma duygusuyla bu cümleyi seslendirdim ve gördüğünüz gibi anlam, duygu tamamen değişmiş oldu. Şimdi de bir kelime üzerinden tekrar görelim. Alsın. Alsın derken alma eylemini kızgın bir şekilde ifade ettim. Alsın. Bu cümlede de umursamama duygusunu yansıttım. Değerli izleyenlerimiz, şimdi de vurgu ve tonlamayı Can Yücel'in bir şiiri üzerinden yapalım.
Bağlanmayacaksın bir şeye öyle körü körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte, yaşarsın çünkü. Öyle beylik laflar etmeye gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O daha az severse kırılırsın. Ve zaten genellikle o daha az sever seni, senin onu sevdiğinden. Çok sevmezsen çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok ait de olmazsın hem. Hatta elini, ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmekten de korkmazsın. Onlarsız da yaşayabilirmişsin gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mesela evinde. Paldır küldür yürüyebileceksin. İlle de bir şeyleri sahipleneceksen çatıların gökyüzüyle birleştiği yeri sahipleneceksin. Gökyüzünü sahipleneceksin. Güneşi, ayı, yıldızları. Mesela kuzey yıldızı senin yıldızın olacak. O benim diyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeylerin, mesela gökkuşağı senin olacak. İlle de bir şeye ait olacaksan renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya ya da pembeye ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi hem de hep senin kalacakmış gibi hayat. İlişik yaşayacaksın, ucundan tutarak. Değerli izleyenlerimiz, sizler de bu şiiri az önce bahsettiğimiz noktalara dikkat ederek okuyup vurgu ve tonlamanın gücüne kendi sesinizle şahit olabilirsiniz. Bu bölümdeki bir diğer konuyla üslupla devam ediyoruz. İletişim deyince akla gelen ilk konulardan biri üslup oluyor genelde, öyle değil mi? Düşüncelerimizi, duygularımızı, ihtiyaçlarımızı başkalarına iletmek suretiyle gerçekleşen iletişim sürecinde kullanılan dil ve üslup, ilişkilerin seyrini büyük ölçüde belirliyor. İletişim içerisinde zaman zaman üslup sorunları yaşadığımızda çatışmalar ortaya çıkıyor. Sen dilini kullandığımızda çatışma ortamını da hazırlamış oluyoruz. Eleştiren, yargılayan, karşıdakine tepeden bakan ve onun kişiliğini ezen mesajlar. Mesela arkadaşlarınızla buluşacak ve bir yere gideceksiniz. Ancak birisi geç kaldı. Nerede kaldın sen? Bizi kaç saat beklettin? Ne kadar düşüncesizsin? Gibi çıkışlar yaptığımızda karşımızdakinin kişiliğini hedef alan yaklaşımlarda bulunmuş oluyoruz. Onun yerine daha sağlıklı bir alternatif olan ben dilini kullanmak olası sorunların iletişim kazalarının önüne geçecektir. Bu noktada kişiliğe değil davranışa odaklanmak daha doğru olacaktır değerli izleyenler. Bu davranışından dolayı üzülüyorum, haber vermediğin için kaygılanıyor ve merak ediyorum gibi duygularımızı tarif eden dönüşler karşımızdakine davranışlarının sonuçlarını görmesine olanak sağlayacaktır. Diğer yandan toplumsal hayattaki rollerimiz de üslup konusunda belirleyicidir. Hepimiz yaşadığımız dünya içinde, hayatın akışında hep farklı rollere bürünüyoruz, öyle değil mi? Evde anneyiz, babayız, evladız, iş yerinde yöneticiyiz, sınıfta belki öğretmen, belki de öğrenciyiz ya da bir başka yerde başka bir kimliğe sahibiz. İşte tüm bu rollerimize dair içerisinde bulunduğumuz ortama ilişkin üslubu doğru oturtamadığımız zaman maalesef iletişim kazaları yaşayabiliyoruz.
O yüzden iletişim esnasında nerede, kiminle ve hangi kimlikle olduğumuzun bilinciyle hareket etmek olası çatışmaları da engelleyecektir. Ayrıca anlattığımız şeyin ruhuna, amacına uygun hareket etmek de konuşmanın etkisini artıracak ve bir bütünlük sağlayacaktır. Mesela birisini aceleyle çağırmak istiyorsak bunu üslubumuzla hissettirebilmeliyiz. Birisini tebrik ederken üzgün, birinin acısını paylaşırken de mutlu bir tavır sergilememiz samimiyetsiz ve çelişkili bir durum yaratır. Unutmayın, diksiyon ve etkili iletişim konusunda edindiğimiz kazanımlar sadece sesimizin değil, mesajımızın da gücünü artıracaktır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.